Merhaba küçük maceracılar. Junior Discoveries'e hoş geldiniz. Bugün maymunların dünyasını birlikte keşfediyoruz. Maymunlar birçok farklı türde ve boyutta gelir. Oyunbaz kapuçin maymunlarından muazzam gorillalara kadar her maymun türü benzersiz ve ilginçtir. Maymunlar dünyanın çeşitli bölgelerinde yaşarlar. Güney Amerika'nın yağmur ormanlarından Afrika'nın ormanlarına kadar. Onların yaşam alanları kendileri kadar çeşitlidir. Maymunlar ne yer? Meyve ve yapraklardan böceklere kadar çeşitli beslenme alışkanlıkları vardır. Beslenmeleri tür ve çevreye bağlı olarak değişir. Maymunlar son derece sosyal hayvanlardır ve genellikle gruplar halinde yaşarlar. İnteraksiyonları, ritüelleri ve iletişimleri bizi büyüler. Maymunlar sadece sevimli değil, aynı zamanda zekidirler. Araç kullanabilir, problemleri çözebilir ve hatta kelimeleri öğrenebilirler. Zekaları bizi hayrete düşürür. Maymunların dünyası çeşitlilik, zeka ve sosyal uyumla karakterizedir. Küçük maceracılar, bu harika macerada bizimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederiz. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizlerle birlikte daha nice eğlenceli keşiflere ve öğrenilere dalacağız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.